Aga be. Kısa yoldan. Günaydın. Saçımın haline ilk defa görüyorlar lan saçımı.
Güzel oldu ama.
Dün 5'te Cihan Kaplan's Hair Designer Club Beckham'ın tıraş olduğu yerde. Tıraş etti beni. Sağ olsun gibi oldu ama
Neydi lan, öyle bir şey deme.
güzel oldu, güzel. Şimdi bu gidiyor. Yola çıkıyor artık.
Yırtıldı götüm de zaten.
<laughs> İstanbul'a dönüyor. Buradan Selçuk'a gidecek. Oradan otostopla İstanbul'a gitmeye çalışacak. Bugün cumartesi, pazartesi günü işbaşı yapacak.
Giderim bugün ya. Giderim bugün ya.
İnşallah, inşallah. Ben de buradayım önümüzdeki cumaya kadar. Allah. Günaydın, günaydın Lolitam der, neresi günaydın anasını satayım.
Öyle yani, öyleli yani.
Öyleli yani. Öyleyse böyleli yani.
Zencinin öfkeli hali mi?
Evet. Bu lavuk yüzünden 4 saatlik uykuyla duruyorum.
Yes evet.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Sen uyu o zaman, ben giderim.
Böyle.
Bak dedi biri geliyor. Biri geliyor. Bununla çıkacağıma maymunla çıkarım daha iyi dedi. Beni maymundan beter etti. Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya.
Öyle hadi. Görüşürüz.
Size özel geliyorlar abi. Geze geze geliyorlar kahvaltı.
Şimdi bunu şeyi
Geze geze aynen. Buralarda da takılırlar. Bilmiyorum. Belki kalırlar, hafta sonunu geçirirler burada.
Cihan'ı Şirince'ye bırakacağız.
Kampla mı?
Şirince'ye ve Cihan'ı bırakacağız, sonra şey yapacağız.
Kahvaltıya geliyorlar zaten. Tabii hafta sonu, onlar hafta sonunu geçirip dönecekler.
Aşağı ineceğiz. Bakalım. Muhtemelen. Aga be.
Şu peynirden yiyebileceğin kadar al.
Tamam.
Ne kadar yiyorsan, seviyorsan. Bu reçellerden yo elinle alabilirsin.
Tamam, bıçakla mı? Ha, tamam. Efendim.
Şeker istiyorum.
Çiçek yağı mı? Çiçek yağı orada. Çemen,
Çemen yok ya, çemen yok.
bal, reçel.
Reçel olur. Şu süt reçeli mi değil mi o?
O bal kabağı, süt reçeli burada.
Ha, o aynen.
Süt reçeli mi istiyor?
Aynen.
Bunlar yağ vermeyecek galiba, ben yağsız yapıyorum.
Al. Başka ne istiyorsun? O bal kabağı şeysi, cevizli, marmeleti.
Vallahi o çok iyi ya. İlk defa gördüm.
İstiyor musun ondan da?
Hı.
Ekmeğini de alıyorum. Bir tepsi vereyim sana.
Merhaba. Çekeriz beraber. Evet. <clears throat> İlk iş günü Cihan maalesef gitti.
<sighs> Aga be. Neyse. Biliyorum oğlum, biliyorum, için acıyor. İşte kahvaltı hazırladım kendime. Osman abilerle falan. Şimdi yemeği yiyeceğim. Sonra başlıyor komilik artık neyse. Her şey var burada. Duş, tuvalet, işte çamaşır. Karavanda kalıyorum bir de. Bir hafta buradayım. Mis gibi. Yardım edeceğim. Böyle 50-60 kişi gelecekmiş. Getir götür yapacağız. Tempolu bir şekilde çalışmaya devam. Hadi bakalım. 2'ye 3'e kadar çalışırım. Buraya.
Ekmeğini hazırlayıver.
Ekmek. Bir ekmek mi?
Bir ekmek kes, Osman abinin ekmeğinden de iki tane koyuyor.
Kaşık. Ha bizi çekiyor adam. Çalışmalarımızı mı çekiyor?
Evet.
Aa, şimdi olmadı.
İbrahim abi sen meşhur olacaksın bak ha.
Ben reklam para olmaz, kabul etmem.
Bedavaya olmuyor değil mi?
Bedavaya olmaz.
Kerem.
Ya belki kaçakım ben. Belki şeyim.
Yeni.
Belki kaçakım ben. Belki katilim.
Sansürleriz, sesini de değiştiririz. Her şey var.
He?
Yok yok bizde.
Belki katilim.
Ha.
Belki siyaset suçundan aranıyorum.
Allah Allah.
Evet.
Olabilir.
<laughs> Şaka şaka diyorum, kapat.
Şey ya.
Kapat. Öyle bir şey olur mu?
Şimdi şey yapıyor ya. İnsanlar şimdi çekiyorum ya.
Bunu çekebilirsin bak.
Ha.
Koy kafasına bunu.
Ha.
Biraz daha yukarı kalsan yüzün görünecek. Şöyle biraz şöyle.
Ha. Burada gözüküyor da bu küçük ekran ya.
Ha gözüküyor. Ha. Bu dedeleri.
Tamam.
Çayını atla zaten bardağını.
Tamam. Aynen.
Kaç kişiler onlar?
Çayını al götür.
3.
Tamam.
Bardağı fazla koyun. 5.
Mangalda
Şu an burada çalışıyoruz. Bir ekip gelecek.
Mangalda en
Mutfak.
İçeride de takviye yaparsınız.
Ekmek kesiyorum, boşları dolduruyorum. İşte çay götürüyorum, servis açıyorum falan filan. Şimdi 17 kişilik bir grup gelecek. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi?
Çek ya da hastane.
Açayım mı? Ha tabii.
Ölçü.
Dede yardım edeyim mi sana?
Yardım et ya.
Oy.
Yardım edeyim mi?
Heh.
Bu poşet nereden geldi?
Başka? Teyzeyi mi getireyim? Tamam getireyim. Şimdi burada Osman abinin babası ve annesi var. Böyle yardım ediyorum işte. Koşuyorum ediyorum, onu getiriyorum, onu getiriyorum. Süper gidiyor, çok çekemiyorum. Elif Ece. Elif Ece bak burada ne var? Bak bak. Koş.
Arabaya götürdük öyle oraya.
Al sen beni çek. Heh. Adım ne benim?
Osman Efe.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Hadi bir dışarı çıkın anne. Kerem senle.
Kerem. Tamam.
Şu an hepiniz çıkın.
Tamamdır.
Kerem seni
Haydi dışarı. Gel.
Babaannenin altını temizleyeceğiz.
çekeceğim.
Heh.
Hadi oğlum.
Gel.
Kalsın, geri geleceksin hemen.
İşte burada böyle aile saadeti. Yemin ederim her yer çok güzel.
Öyle. Koşturmaca güzel.
Masanın olduğu yere oturun anneciğim.
Koşturuyoruz böyle. Mükemmel bir yer. Ay Osman amca. O bu. Takılıyoruz. Saçlar da gitti. Çiyan kardeşim. Özlüyorum seni. Ne? Adım ne benim?
Bilmiyorum.
Bilmiyor ya adımı. Sen?
Ben biliyorum.
Ne?
Kerem. Kerem.
Yok şöyle.
Bakalım. Kerem. Kerem.
Şöyle. Oo.
Oo.
Çak. Sen de çak.
Kerem.
Ha, Kerem evet. Kuzenin yok mu senin Kerem diye?
Yok. Yok.
Yok.
Kerem Ali var.
Evet Kerem Ali.
Kerem abi.
Böyle takılıyoruz işte. Öğlene kadar burada çalışacağım. Akşamları edit yapacağım. Mükemmel değil mi? Bence mükemmel. Öyle işte. Çalışıyoruz dayı biz de ne yapalım? Çay öğrendim. Çay bardağına sıcak suyu, çay sıcak olsun ve işte çay soğuk olmasın diye böyle aktarmalı. Bunu aktarıyorum. Elim yandı. Bunu aktarıyorum. Çay sıcak olsun diye. Restoranda öğreniyorum buraya. Bir motosikletçi grup geldi. 17 kişi onlara servis açıyoruz falan.
Yani Ramazan boyunca oruç tuttum ben böyle aç yedim. Doğru söylüyorum.
Adam on numara köfte yapıyor.
Güzel mi köftesi?
Kim o?
Pilavı çok.
<laughs>
Film çekti mi?
Nereye içeriye çektim abi. Şeylere dedeyle babaanneye çay götürüyor.
İstanbul
İstanbul, evet, Şiringöl. Yok.
Motor Grubu. İstanbul Motor.
Ha ben burayı tanıtacağız sandım. <laughs>
Pilavı beğenmemişler.
Pilavı beğenmemişler mi?
Çay koydunuz mu çay?
Çekmiyor. <laughs> Evet.
Çay istiyorlar.
Çay. Tamam.
Demlediniz mi? Hemen çay demledim.
Bakayım. Bunda su var.
Efsane.
Çay yok.
Hemen büyüklere demeyin. 3 tane.
Bir tane şunda var, çok az var. Burada 17 kişilik bir motor ekibi vardı. 17 kişiyi ağırladık. Ben de buralı oldum ha artık. Buralı oldum. 17 kişiyi ağırladık. Servis yaptık, onu yaptık falan filan. Şimdi gidiyorlar. Eskort. Eskort mu diyorlar buna, ne diyorlar? <laughs> Abi gördü yani. Koşarken.
Böyle video mu alıyorsun şu an?
He. Şu an çok basit yani kullanım. İki tuşu var zaten. Biri üstte, biri altta. Biri açma kapama, diğeri de kayıt tuşu. Bu denizin altında da çekiyor.
Konuşuyor mu? Ha, suyun altında benim kuzenimde de var.
Gereksiz suyun altında çekmesi. Boş bir şey de.
Çeksek mi birader?
Değil mi?
Havuzu var ya onların, havuzda çok
Ha?
Olur.
çekiyorlardı.
Çekelim mi?
Çekelim.
Diyor musun merhaba ben işte Kerem?
Daha onlara alışamadım ya. Vallahi direkt videoya giriyorum.
Değil mi?
Bunlar biraz şey.
Ama reelsleri çok güzel.
Konuşuyor musun?
Hı?
Ben izleyeceğim akşam
Reelsleri çok güzel.
Ha.
bakacağım anca fırsatım olur.
Güzel, benim hoşuma gitti.
Fotoğrafları çok güzel çekmiş. Bir iki tane gördüm de.
Onun önüne ekmek bağlayalım bir parça.
Ha. Her şey gibi, yem gibi. Tabii.
Havuza salalım, balıklar gelsin yemeğe.
Kamerayı didiklerler sonra.
Onun üstünde koruma kılıfı yok mu?
Su için koruma kılıfım yok.
He.
O ayrı.
Su mu olması, şey ayrı mı olması lazım onun?
Onun şeffaf bir kılıfı var.
Poşet gibi bir şey oluyor.
Aynen.
Sametler'de var ya, onlar da kullanıyor.
Sosyal medyayı işe çevirmem lazım.
Oraya hazırla, iyi mi?
O yüzden özene bezene bir şeyler yapıyoruz.
50 tane. Hepsini oraya dik.
Heh, çek bak, çekiyor.
Sip papa
Gel.
Kerem ayrılırken bu ağlayacak arkanda.
laya.
Ha.
Come bak. Come here, come here, come here.
Kendini çek, kendini, abini değil. Birbirinizi çekin öyle.
Papa.
Ya ben deneyeceğim. Ben hiç denemedim.
Kızım ne yapıyorsun sen, iyi misin?
Kerem abi. Kerem abi bu nereden çekiliyor?
Ha, dışarıda. Ne yapıyor?
Nereden çekiliyor?
Nereden?
Efendim?
Çekiliyor.
Bak şu an çekiyor. Kırmızı ışık yanıyorsa çekiyor demektir. Şu an çekiyor.
Nasıl kapanıyor?
Şuradan üst tuş. Bak orada tuş var. Sert bas ona.
Annem var mı isteğiniz?
Yok abi çıkacağım.
Sip papa
Abi Allah'a emanet.
sip papa.
Dağımız yok. Büyük bardaklara koyayım mı?
Da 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 da
Da da da ra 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 ra
Bakma kameraya
ya. Da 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 la da. Tamam senin yapacağın yap. Pa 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 bla.
Açacağız.
Evet bu olur.
Si pa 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 bla. E bi pa pa bla.
Papalucula. Papalucula. Hadi söyle söyle söyle. Sip papalucula. Abi taşıyabiliyorsun bak.
Gördüm.
Kan suma hey man kan. Gamzuma. Al kapat.
Ver. Çektin mi?
Evet.
Hola amigo. Yoğun bir gündü. Evet bugün. Şimdi ben size olayları anlatayım kısa yoldan. Daha sonra olacakları anlatayım. Vallahi şu an turumun bugün kaçıncı gün? Bugün 8 Mayıs. Babamın da doğum günü bugün ayrıca. Her neyse. 8 Mayıs 18 Nisan'da yola çıktım. 12 20. günü.
Türkiye turundaki. Ve şu anda Şirince'de Şiringöl kampında, kamp alanında bir karavanda kalıyorum. Burada biz normalde Cihan'la geldik. Selçuk'tan sonra buraya geçtik Şirince köyünü görmek için. Daha sonra burada Osman abiyle tanıştık. Osman abi çok babacan, çok samimi bir adam. Ailesiyle beraber burada çalışıyorlar. Restoran, işte kahvaltı, kamp alanı, her şey var yani. Etkinlik vesaire. Çok sevecen insanlar, çok cana yakınlar, çok iyi niyetliler gerçekten, yani bunu canı gönülden söylüyorum. Herhangi bir reklam ya da bir şey yok. Tamamıyla içimden gelen duygular bunlar. Ailesi işte Ramazan abi olsun, Yeliz abla olsun, İbrahim abi olsun. Yani mükemmel insanlar buradaki insanlar. Daha birinci günüm ama her neyse biz çadır atacaktık normalde. Daha sonrasında bu karavanı gördük. Karavanda kalmaya karar verdik. Biz ilk kaldığımız gün aşırı uyuduk. Aşırı uyuduk. O yüzden ikinci gün bir 2-3 gibi kalktık. Biz normalde o gün dağılacaktık. Cihan İstanbul'a gidecekti. Ben işte merkeze gidecektim gibi. Sonra bir gün daha kalalım dedik. Sonra Cihan ertesi gün yola çıkacaktı. Ben de Osman abiyle konuştum. Dedim ki Osman abi ben size yardım etsem, işte restoranda getir götür yapayım, yardım edeyim. Burada ücretsiz konakladım. Ben normalde çadırda kalmayı teklif ettim ama onlar karavanda kalmama, karavanda kal dediler, sağ olsunlar. Karavanda kalıyorum. Cuma gününden beri buradayım. Cuma'dan Cuma'ya kadar, diğer Cuma'ya kadar kalacağım. Burada elektriğim var, işte duş imkanım var, Wi-Fi var, her şey var yani. Burada videoları editleyeceğim. YouTube videolarını burada editleyip size sunacağım. Daha sonrasında da yani bu kadar, çok da bir şey yok. Sabahları çalışıyorum. Kahvaltı oluyor, etkinlik oluyor. İşte getir götür yapıyorum. Çok samimi, sıcak bir ortam zaten. Ben şu anda yani torunları var. Zaten videolardan görmüşsünüzdür. Osman Efe ve Elif Ece. Çok tatlı iki tane torunları var. Onlarla da çok tanıştık. Yani böyle çok samimileştik bir günde. Kanımız kaynadı. Ben onları gerçekten çok sevdim. Daha birinci gün. Bir hafta geçireceğim onlarla. Gerçekten abla, abi, baba yani yapıyorlar. Çok iyilik yaptılar bana. Şampuanım eksildi, şampuan verdiler, havlu verdiler. Ondan sonra bu karavanı verdiler. Yemek ihtiyacımı karşılar. Ne istersem hani bir şey istemiyorum çok fazla ama eksiğimi giydiriyorlar yani. Tişört verdiler. Deodorant bile verdiler yani. Daha ne? Yani her şey, her ihtiyacım var burada. Geceleri işte edit yapıyorum. Sabah uyanıyorum, çalışıyorum. Öğleden sonra da boş vaktim oluyor. İşte onları değerlendiriyorum. Şu an için mükemmel gidiyor. Hiçbir sorun yok. Burada bir haftalık böyle bir meditasyon ve edit süreci olacak. Çıkarabildiğim kadar video çıkartacağım. Benim tahminim 10-15 tane video çıkartmak yönünde. 10'ar dakikalık. Eğer 10-15 tane video çıkartırsam haftada 3 video atacağım. 3 haftada atarsam da zaten 3 ayı kapatmış oluyorum. Haftada 3 videoyla, pardon, 15 tane video çıkartırsam 5 hafta yapar. Bu da 1,5 ay yapar yani. Haftada 2-3 video karışık atarım. Can oturtturmuş oluruz. Daha sonrasında ben zaten videoları editlerim, elim alışır. Diğer videoları da sunmaya devam ederim. Biraz geriden geliyor çünkü video stoklamam gerekiyor. Şu anda bu şekilde özet bir durumda bu. Cuma günü yola çıkacağım. Cuma günü de önce Aydın'a, Kuşadası, sonra Didim, Aydın Didim, Muğla, Muğla'dan Likya yolu, Antalya, Antalya'dan yukarılara çıkacağız. Yaz zamanı yani zaten Antalya'da bir ay falan geçiririm gibi duruyor Muğla, Antalya arası. Daha sonrasında öyle yolumuz devam edecek. Şimdi ben eşyaları topladım.
Karavanı göstereyim. Buraya yatak kısmı. Şuraya yatak. 2 kişilik bir yatak kısmı var. Kapanıyor. Bura ocak. Burada işte musluk tarzı. Şurada ben çantamı koydum. Üstünde bir şeyler var. Burası da yatak oluyor. Cihan olduğunda burada yatıyordu. Kardeşim benim ya. Bu da işte şey. Bu Osman amcanın ekmeği. Buranın en meşhur özelliği Osman amcanın ekmeği. İşte sağ olsun pişi falan verdiler onları. Suyum var. Uyku tulumunu alacağım. Bilgisayar alacağım. Pişi tabağını alacağım. Şarabımı alacağım. Işığımı alacağım. Gideceğim. Edit yapacağım. Gayet güzel bir gün. Hadi gidelim o zaman ya. Çok durmayalım. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Evet. Bugün ne yaptım? Bugün hiçbir şey yapmadım. Gittim oraya. Oturdum, oturdum. Instagram'da gezindim. TikTok'ta gezindim. Geri geldim. Program indirdim. Hiç hevesim yoktu. Ama kendime söz verdim. Bu sondu yani. Yarından itibaren böyle 4 elimle saldırmam lazım. Video editi yapamadım ama başlayacağım. Yani uygulama falan araştırmam lazım. Bilgim yok. Bu konuda biraz salaklık yaptım ama düzelecek işte. Bugün de böyle bitiyor. Öpüyorum. Yarın çok geniş bir ekip gelecek. 50 kişilik bir ekip gelecek. Onun sunumunu yapmamız lazım. O yüzden erken kalkacağım. Çalışacağım. Öpüyorum sizi. Günaydın. Saat 9'a geliyor. Başlıyoruz. Yeni uyandım ya.
Ya alın onu diğer masalara göre atıyor.
Hepiniz hoş geldiniz. Burada bulunan tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
İşimizin başındayız ya. Bugün aşırı yoğun. Oturarak toplayacağım ha. Abi böyle. Oturarak toplayacağım valla. Abi böyle masa topluyorum, bir şey yapıyorum falan. Hafta sonları aşırı kalabalık. Bugün bir de anneler günü. Lan bugün benim babamın da doğum günü ya. Babamı bir arayayım. Bugün benim doğum günüm. Ya ben burada çalışmak zorunda değilim aslında. Ama çalışıyorum çünkü çalışmak güzel. Yani yeni insanlar tanıyorsun. Burada bir sürü aile tanıdım. Ne bileyim hayat yani çoğu şeyi öğreniyorsun. Komiklik yaptınız mı bilmiyorum ama ya bin bir insanla karşılaşıyorsun, şey yaşıyorsun, insan ilişkilerini geliştiriyorsun falan. İnsana çok şey katıyor. Her işi yapmaya çalışın. Elinizden geldiği kadarıyla koşturun. Ben de çok çalıştığım yok ama koşturuyorum yani. İşte oradan oraya, oradan oraya. Şey yaptım yok. Ha topladım. Bitti. Oturarak topladım. Biraz da dinleneyim.
Geliyorum.
Gel paşam sen.
Yoruldum ya.
Ben de yoruldum valla, su bile içemedim biliyor musun?
Bir de açsındır sen şimdi.
Küllüğü de alsana, açım. Çok açım.
<laughs> Öyle işte. Ya Sami, buradaki insanlarla aile olduk ya. Yemin ederim abi böyle gibi şu an. Geziyoruz hadi. Ramazan abi evet. Günün yorumu.
Bugün patlıyorduk.
Patlıyor.
Ramptan döndük.
Çözdük mü?
Çözdük.
Evet Allah.
Şu an için çözüldü.
Ya bak ben bunu alacağım. Bunların ikisini sen alacaksın, öne götüreceksin.
Evet doğru. Şimdi fark ettim.
Tuvalet'e koca aradığında
Tuba'yı çekeyim. Karanlıkta gözükmüyor ya Tuba.
Ramazan şunu paket yapar mısın?
koca aradığında belir.
Biraz ikini.
Ne yapacak abi? Allah. Tuba'ya bir talip bulacağız ya Ramazan abi.
Kerem gel.
Buradayım.
Sen al.
Erkin.
Çok terledim.
Değil mi?
Önünü bir toplayalım yeterli.
Osman amca ekmeğini çekeyim senin. Ekmeğini çekeyim. Mis gibi çörek otlu ekmek değil mi? Buranın meşhuru, en sevilen ürünü diyebiliriz. Osman amca böyle kendi elleriyle yapıyor. Fırına atıyor arkadaki. Odun ateşinde pişiyor. Sıcacık servis ediliyor. İşte böyle. Burası yoğun. Sen ne demek istersin Yeliz abla? Çok açsın değil mi?
Çok açım.
Çok açız. Hepimiz çok açız. <laughs> Bir koşuşturma, bir koşuşturma. Her yerde. Bir de yani kameraman eksikti buraya, tam oldu. Buradan çıkalım.
Kerem.
Evet.
Ön tarafa.
Ön tarafa. Tamam. Mükemmel ya. Hop. Şu an rahatız herhalde. İbrahim abi. Çok çalışıyorsun ya. Vallahi çok çalışıyorsun. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bu boşları alıverin.
Tamam. Erkin alayım geleyim o zaman.
Al şunu götür.
Heh.
Ona tamamla.
Veririm.
Ben boşaltıyorum. Tamam bırak git, ayarlarım ben.
Ne yapayım ya? Bak hala geliyorlar. Çalışıyoruz, çalışıyoruz. Böyle böyle. He. Osman Efe gel bir şey söyle.
Ne söyleyeyim?
Bilmem. Sıkılıyor musun?
Yok, burada hiç sıkılmıyorum.
Yarın okul var. Ne düşünüyorsun?
Evet. Arkadaşlarımı özledim. Yarın okulsa iyi olur yani.
He. Evet. Çak o zaman.
Açacağım.
Hadi ben diğerlerine gidiyorum. Elif Ece, ne yapıyorsun? El salla. Tipe bak.
Anneler günü.
Anneler günü.
Dur.
Evet, kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Ha, kutlu olsun, tamam. Oraya mı takacağım? Bence buraya takma, içeriye tak. Tamam, gel. Tak.
Bana su bardağı verir misin? Su içeceğim de.
Tabii ki, gel. Buyur.
Sağ ol.
Rica ederim, ne demek? Salon 2'ye müşteri geldi. Aynen. Burada patates pişiriyoruz. Yumurta. Ramazan abi, canım abi. Buranın bana kalırsa buranın favorisi Ramazan abi. Evet. Ben Ramazan abiciyim.
Eyvallah kardeşim. Ben de Keremciyim.
Valla.
Kekmundo. Takip edin.
Kekmundo, aynen. Öyle işte. Çalışıyoruz, ediyoruz, geziyoruz, koşturuyoruz. Nereye döktün?
Buraya döküyorum.
Evet, doğru.
Bazen yola döküyorum.
Evet, yolu ıslatıyoruz. Değişiyor böyle ha. İş yapıyoruz. Geziyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Ney? Ha. Böyle çalışıyoruz değil mi?
Sen YouTuber'dın değil mi?
Evet, koşuşturmaca. Neredesin yani, buraya gel.
Nerede? Telefondan çalışıyorum, bu ekranda mı?
Bundan mı çekiyor? Çok net çekiyor bu. İzlersin.
Bundan çekiyor, telefona aktarıyor, değil mi?
Hı hı. Bilgisayara atıyor. Yok. Bilgisayara aktarıyor.
He.
He. Ben sana videoyu atınca atacağım, YouTube'dan seyredersin.
YouTube'dan mı?
He, kendini seyredersin.
Ne diyeyim?
Ben babana söylerim, o izletir sana. Dersin Kerem abinin videosunu seyredelim.
Seyrederiz. YouTube'a girelim.
Evet. Alayım sepetleri. Ha, nerede? Ha, bu. Yok yok. Yıkanmış, buraya koyuyoruz. Böyle bir koşturmaca işte ya. Bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya. Var var. Osman amca ekmek yapıyor. Erkin çatal bıçak yıkıyor. Çocuklar oyun oynuyor.
Seninle video çekelim mi?
Çekeriz.
Hadi.
Ne zaman? Ama şu an çekemem.
Neden?
Çalışıyorum. Yoğun. Bunu çekip bırakacağım şimdi.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Merhaba.
Merhaba. De. Buna mı diyeceğim, bana mı? Tamam, söyle.
İyi misin? Merhaba.
Merhaba.
İşler yoğun mu?
Evet, biraz yoğun.
Zor oluyor yani, değil mi?
Yani evet. Ama koşturuyoruz, ne yapalım.
Evet.
Öyle.
Çocuklar da işte hep telefon, tablet kapandı.
Evet. Yok. Burada.
Hep telefon, tablet. Kardeşimin elinde de telefon var. Ben daha yeni bıraktım.
Evet. Ama farkındasın hep oynadığının.
Evet.
Niye bırakmıyorsun?
Ben bıraktım.
Yani kurtarıyorsun.
<laughs> Bazen. Ya aslında hep hani yaramazlık yapıyorlar ya.
Bazen.
O yüzden bana telefonları veriyor.
Evet.
Telefonları veriyor, oyalanıyoruz onlarla.
Doğru, anladım. Oyalanmak için. Neyse hadi ben işe dönüyorum.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Abi ben de telefonu bıraktım.
Ha, telefonu bırak ver.
He, ne yapacağım? Bunları mı çekeceksin?